El Musto sesini aç. Burada bir mekana en büyük.
Yavaştan bir Türkçe e, öğrenmeye de başlamış kendisi. Bunun farkına vardım. Geldiğinde merhaba dedi.
Sí, sí, tengo.
Y, y algo en turco para fans de Galatasaray.
Eh, seni seviyorum.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen.
Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum.
Atenção, mulherada, o Hulk Vuk vai convocar todas vocês pra ralar. Rala, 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 hey, rala, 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 ha, rala, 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 hey, rala, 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 ha, rala, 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 hey, rala, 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 ha.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak dibi ait.
Ziyech. Kerem'i düşündü. Kerem topu aldı. Kerem gol! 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 Nasıl vurdun o topu Kerem? Nasıl vurdun? Ayağına da, yüreğine de, aklına da sağlık Kerem Aktürkoğlu.
Okulun, okulunun da, sınavının da, stajının da, paranın da, ekonominin de, aile evinin de, yaşama çabasının da, aşk hayatının da hebesini.